Tamam dayıcığım, merak etme. Çok öpüyorum seni. Abimin de selamı var. Bitmiş adam. Şimdi doktoru gelmiş, Cemil'in yanındaymış.
Nasılmış Cemil?
Kendini odaya kapatmış, kimseyi görmüyormuş.
Lamia?
Sormadım, belki oradadır hala.
Ben oradayken yoktu. Onun için de çok zor bir durum tabii. Şimdi daha çok bağlanacak Cemil'e mecburen. Cemil Lamia için her kozunu tek tek kullanıyor. Buna kayıtsız kalamaz bence.
Yarın yine uğrayacağım.
Buyurun doktor bey.
Baba.
Efendim oğlum?
Avukatı çağırdın değil mi?
Çağırdım. Bir yemekteymiş. Sonra gelecek.
Mutlaka bu gece gelsin.
Tamam oğlum. Kusura bakmayın.
Rica ederim. Ben de yurt dışındaki arkadaşlarımla bir konuşayım. Cemil için uygun bir yer ayarlayalım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Elimden geleni yapacağım. En iyisini bulacağız. Merak etmeyin.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
İyi geceler. Lütfen rahatsız olmayın.
Buyurun efendim.
Beni istemişsiniz.
Ne yaptın şeyi? Bana bak. Denize menize atmadın inşallah değil mi? Başımıza daha büyük bir iş açılır sonra.
Hayır hayır, duruyor daha.
Aman bir an önce çıkar evden. Götür karakola falan teslim et.
Kenan Bey'e iade etmeyi düşünüyorum ama onun rahmetli babasına aitti biliyorsunuz.
İyi ver. Evden gitsin bir an önce de Kenan ne yaparsa yapsın.
Peki efendim.
Gel. Canım benim. Annesinin güzeli. Neler yaptın kızım?
Allah ayırmasın sizi.
Neler yaptın aşkım?
Ah canım, yaklaşamıyorum bile yanına.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Saçımı mı çekiyorsun sen?
Daire çok güzel. Güle güle oturun.
Sağ olun. Ah.
Tatlım benim. Aşkım. Babaya mı gittin sen?
Ay ay ay.
Aşkım.
Hoş geldin Lamia.
Ah, gelsene bak, Melek geldi.
Vay. Merhaba. Merhaba. Ah. Ne haber kız? Ne yapıyorsun sen?
Ay çok özlemişim.
Mua. Mua.
Umut Bey yan dairede oturuyor.
Mua. Hoppa.
Lamia'nın şirketi tutmuş ona da.
Öyle mi? Hı.
Ben çıkayım. Dün akşam konuştuğumuz konu vardı ya.
Evet.
Onun için uğraşacağım bugün. Nasıl olsa boşum.
Tamam, kolay gelsin. Şansın açık olsun.
Melek'ten şans aldım.
Güle güle Umut. Güle güle de kızım. Güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Hoşça kal. Efendim buyurun. Aa, bir dakika bir dakika. Lamia. Avukat. Ver. Gel kızım.
Uf. Buyurun Adnan Bey. Evet. Ya. Peki anladım, teşekkür ederim. Cemil duruşma gününü öne aldırmış. Yarın boşanıyoruz.
Nihayet beklediğiniz gün geldi.
Nihayet.
Gidelim mi?
Geliyoruz.
Her şey için teşekkür ederim. Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Hadi baba gidelim.